Selamlar, ben Goril ve bugün size Ağustos ayında çıkmış olan, daha doğrusu Ağustos ayında Türkçe olarak yayınlanmış olan çizgi romanlardan bahsedeceğim. Hiç fena olmayan sayıda var, o yüzden hızlıca girip hızlıca çıkacağım diye umuyorum. Öncelikle bu ay çıkan en iyi kitap <laughs> bence Scott McCloud'un yazdığı, çizdiği ve Sırtlan Yayınlarından çıkan Çizgi Roman Yapmak. Bu kitap Scott McCloud'un işte çizgi romanı anlamak, çizgi romanın yeniden keşfi ve de bu kitapla beraber o çizgi roman üçlemesinin sonuncusu ve hakikaten bu kitapların her biri çok böyle ha okey ya ben hani çizgi roman anlamakta bir derdim yok, okumayayım ya da işte ben çizgi roman yapmak istemiyorum, okumayayım falan gibi bir şey yaratıyor insanlarda ama ve lakin hani inanılmaz birer çizgi roman yani çizgi roman seviyorsanız bu kitabı bence kesinlikle okuyun. Ya bir de yani ben bütün hani tamamını okuyamadım ama yarısına kadar falan gelebildim ve hani neredeyse her sayfada olmasa her konuda Scott McCloud'a bak çizgi romanda böyle böyle şeyler vardır. Bunu böyle böyle yaparız. Böyle böyle yaparsan çok iyi olmayabilir gibi örnekler vererekten çizgi roman nasıl yapılır anlatıyor hakikaten. Ve bunu yaparken hani böyle yaparsan iyi olur dediği de bak böyle yaparsan kötü olur dediği her şeyi de herif örnekle çizip hakikaten de anlamanı ve evet ha bak bunu bunu böyle yapmış ve hakikaten hakikaten de bu bir sıkıntı ya ben bunu görünce rahatsız oldum dedirtiyor insana. Muazzam bir kitap yani muazzam bir çizgi roman örneği yani ben bu kitapta en fazla keyif aldığım şey yok. Bu herif hakikaten çok iyi bir çizgi romancı ve bu okuduğum çizgi roman hakikaten çok iyi bir çizgi roman dedirtiyor. Hani bu ay tek kitap alacaksanız eğer ki umuyorum ki daha fazla alıyorsunuzdur ama tek kitap alacaksanız bence kesinlikle bunu alın diyor ve hızlıca ilerliyorum. Bu ayın muazzam diğer kitabı da Neil Gaiman'ın yazdığı J H Williams the Third'ün çizdiği Sandman Overture. Uvertür müydü? Uvertür daha doğrusu. Bu kitap yani Sandman'in on cildi varsa bu da hani on birinci veya sıfırıncı cildi diyebileceğim. İşte hani ilk ciltte rüyayı yakalıyorlar, yani ölümü yakalamaya çalışan bir grup insan rüyayı yakalar ve onun üstüne kurulu olan hikaye. Yani o rüya nasıl yakalandığı anlatan ve hani ben ilk çıktığında okumuştum, şey hissetmiştim. Abi seneler oldu Neil'cim yani, yani paraya ihtiyacın var hocam, bir sürü kitap da yazdın, yapmasaydın keşke falan demiştim ama okuduktan sonra ki Türkçesini bir kere daha okuduktan sonra yani inanılmaz bir çizgi roman olduğunu, Neil Gaiman'ın inanılmaz iyi bir çizgi roman yazarı olduğunu, J H Williams the Third'ün de inanılmaz bir çizgi roman çizeri olduğunu fark ettim tekrardan. Muazzam bir kitap. Hakikaten yani Sandman'i okumadıysanız veyahut da sevmiyorsanız, okuduysanız ve sevmiyorduysanız bile bu kitabı bence kesinlikle alın. Çünkü hani Türkçe basılmış bu kadar güzel e, sayfa tasarımı veya işte panelleme yapan ve yani bunun Türkçe baskısı yapılmış bir kitap daha yok. Hani okey abi çizgi roman böyle bir şey diye sırf rafınızda bulunması gereken bir ürün bence. Sandman Uvertür kesinlikle öneriyorum.
Bu ayın herhalde üçüncü en seksi kitabı da e, Craig Thompson'ın yazdığı, çizdiği Baobab Yayınları'nın bastığı e, Blankets, Örtüler. Bu kitap e, şeyden, daha önce Habibi kitabı Türkçe basılmıştı Craig Thompson. O da muazzam bir çizgi romandı. Her fırsatta onu da övdük zaten. Ama belki Blankets biraz daha saf, biraz daha gerçekçi bir hikaye anlatıyor. Hani e, o genç ergenlik diyebileceğimiz, onu genç yetişkinlik ya da diyebileceğimiz yaşlardaki birinin yaşadığı ilk aşkı hakikaten hem gerçekçi ögelerle hem de hafiften de kurgusal ögelerle birleştirip muazzam bir çizgi roman sunuyor. Yani hepimizin, çoğumuzun yaşadığı bir hikayeyi, bir hissiyatı çok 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 güzel bir şekilde, güzel de bir olumlamayla bitirerekten bize tekrardan anlatıyor ve bunu yaparken şahane görseller kullanıyor Craig Thompson. Craig Thompson dediğim gibi Scott McCloud kadar olmasa da muazzam bir çizgi romancı. Onun da hani sayfa akışları ve vücutlarımız birbirine geçmişteki o vücutları bozarak da anlatışı veya işte hani bir battaniyeyi bir saça döndürdüğü çizimler falan, hakikaten adam muazzam bir çizgi romancı, muazzam bir tasarımcı. Kesinlikle e, bu ay üç kitap <laughs> alacaksanız alacağınız üçüncü kitap da bu olmalı diyerekten hızlıca diğerlerine geçiyorum. E, G V Robinson'ın yazdığı, Christian Ward'un çizdiği, Kara Karga Yayınları'nın bastığı Görünmez Krallığın ilk cildi çıktı. E, iki ciltte bitiyor olması lazım bu hikaye ve Türkçe çıkan ilk Berger Books kitaplarından, yani Vertigo'yu kuran kadın olan Karen Berger'ın daha sonra Dark Horse yayınları üstünde kendi yayın evini, kendi alt markasını çıkartmıştı. Bu da Türkçe basılan ilk o yayının e, kitaplarından biri. Kitabın güzelliği şu diyeyim, hani anlattığı hikaye böyle hafiften gelecekte geçiyor ve bir şirketin komplosu gibi bir yere bağlanıyor diyeyim, çok bir şey anlatmadan. Ama ve lakin kitabın yaptığı güzel şey şu, yani bazı kitaplar vardır, yani çok işte gelecekte geçer, distopik bir dünya anlatır ve sanırsın ki yani bizim dünyamızda hiç bağlantısı yoktur ve o, o, o evrende geçen çok bizim günümüzde yaşadığımız bir hikaye anlatır. Bu kitap tam olarak onu yapıyor ve bunu hani çok güzel başarıyor. Ben o şeyleri çok severim zaten, hani bu tarz şeyi. Distopik bir yerde geçiyor ama bak günümüzde yaptığımız şeyin neredeyse birebir aynısını yapıyor. O insanlar kafasına güzel veren kitaplar çok şahane olur. Bu da onlardan bir tanesi. Yani işte Amazon diyebileceğim büyük bir şirket var. Yani insan sürekli bir şey satın aldığı, o işte o boşluğu doldurmaya çalıştıkları ve bir de bundan vazgeçmiş ve kendilerini dine adamış bir grup insan var. Bunların ne kadar da ortak noktası olduğunu çok hani aksiyonlu bir e, kurgu üzerinden anlatıyor. Çok güzel kitap. Bunu da yine ben hani hikayesinden ziyade Christian Ward'un çizdiği bir şey olsun rafında diye almıştım. Bu yüzden de olsa size önerebilirim kesinlikle. Ee, okumadığım, hani sevmediğim, bildiğim ve okumadığım e, Peanuts serisinin devamı çıktı. Okul dediğin nedir Charlie Brown? Başarı dediğin nedir Charlie Brown ve de Aile dediğin nedir Charlie Brown çıktı Mundi yayınlarından. Bu yine hala Charles Schulz'un yazdığı, çizdiği orijinal Peanuts karikatürlerinden oluşan bir kitap serisi. Yani ben Peanuts'ı da Snoopy'yi de Charlie Brown'u da sevmem, o yüzden bunları okumadım ama ve lakin seviyorsanız bant karikatür veya Snoopy veya Peanuts veya Charlie Brown alabilirsiniz kesinlikle. Çünkü güzel, baskısı da olsun çok güzel, çevirisi de olsun güzel, hakikaten güzel bir iş teorik olarak da.
Ee, nasıl anlatacağımı çok bilmediğim ama deneyeceğim bir kitap var. Kara Karga Yayınlarından çıkan Sekiz Kulvar Firarileri. Ee, çok haddime mi bilmiyorum bu lafı kullanmak ama postmodern anlatıya sahip bir çizgi roman diyeceğim. Ee, birbirinden kopuk, hem bağımsız hem kopuk birkaç hikayenin tekil bir kurguda bir araya gelmesiyle oluşmuş bir çizgi roman diyeyim ve hani siz de böyle bir şey varsanız alın. Ben çok keyif aldım. Nasıl anlatırım hakikaten bilmiyorum. O yüzden biraz üzgünüm ya, kitabı çok beğendiğim için ama evet, maalesef bu kelimeyi kullanacağım. Daha iyi bir şey bilmeyeceğim. Postmodern anlatım seviyorsanız veya işte ben Kara Karga'dan çıkan şeyleri zaten almayı seviyorum veya işte ben grafik roman okuyorum abi gibi bir tavrınız varsa bu kitabı kesinlikle alın. Ee, böyle şeylere o kadar ilginiz yok ise ama benim lafımı dinlemek isterseniz de kesinlikle öneriyorum bu kitabı. Çok güzeldi. İyi anlatamasam da. Ee, şimdi okumadığım bir kitap var. Ee, ben hani bu savaş, ajanlık, işte İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş falan filan muhabbetini hiç sevmiyorum hakikaten. O yüzden çok beceremedim okumayı. Ee, ama bu kitabın hani üçte birini falan okudum. Ee, Luca Negri'nin yazdığı, çizdiği, Yol Gezer Yayınları'nın bastığı Karşı İstihbarat isimli kitap. Ee, Yol Gezer Yayınları daha önceden birkaç ay önce, iki ya da üç ay önce Baby Blue diye bir kitap basmıştı. O da hani böyle bir çizimlerinden anlattığı şeyin anlatış tarzını algılayabildiğimiz bağımsız bir çizgi romandı. Bu da tam olarak öyle. Hani kapağı zaten beni çok tavladı. Hani bir surat var, o surat şehre yedirilmiş ve içinde duran bir insan var falan. Hakikaten çok güzel bir anlatı. Yani içinde çizimleri de böyle çok sıkı bağımsız bir çizgi romanım ben diyen çizimleri var ama dediğim gibi hani bir farklı bir yere bağlanıyor mudur bilemem ama bir hani ajanlık hikayesi anlatıyor. Ben dediğim gibi böyle şeylere artık e, tahammülüm kalmadı. O yüzden okuyamadım ama hani sıkı bağımsız okumak istiyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz Karşı İstihbarata. Bir de Salamina Askerleri çıktı. Ee, ben hiçbir şekilde okumadım. Tek bir sayfasını bile okumadım. Bu hani ben savaş çizgi romanım dediği için hani hiç şans veremedim. Ama yanlışım yoksa hani bir romanın sıkı bir çizgi romancı tarafından yeni uyarlanmış hali bu tarz şeylere genelde iyi sonuç veriyor. Çünkü hani sıkı bir roman oluyorlar ve hani sıkı romanı uyarlayabilmek için iyi bir çizgi romancı buluyorlar falan filan gibi durum oluyor. O yüzden bu tarz işler genelde güzel oluyor. Okuyamadım ama hani ilginiz varsa diyebileceğim Salamina Askerleri de çıktı. Haberiniz olsun. Ee, bir diğer e, kopukluk yaşadığım kitap Sihrin Tonları Çelik Prens isimli çizgi roman. Yanlışım olabilir. Bir yerde hatam olabilir ama yanlış olduğunu da pek sanmıyorum. Sihrin Tonları diye bir kitap serisi var anladığım kadarıyla. Ve bu çizgi romanda o serideki bir karakterin gençlik yıllarını anlatıyor. O yüzden hani çok tek başına okunacak bir şey mi değil mi tartışılır ama ben hani okuduğum şeyden keyif aldım, tamamını da okuyabildim. Yani çizimleri de güzeldi. Anlattığı konuda işte büyücüler var, işte bir büyülü dünyayı kapatmışlar, orada bir virüs yayılmış çünkü işte oradan büyüler falan filan gibi bir hani karanlık büyü ve işte büyüyü siyah silah olarak kullanan bir dünyada geçen bir hikaye anlatıyor. Dediğim gibi tek başına yeterince güçlü olduğunu sanmıyorum. Ee, merak ettiyseniz alınız. Sihrin Tonları serisini okuduysanız bir kitap bile olsa kesin alın derim. Çünkü hakikaten güzel bir çizgi romancılık örneği.
Ee, mangalarımız var. Hızlıca. Biri anladığım kadarıyla tek kitap olan Kyoto'nun Arka Yüzü. Ee, çok fena olmayan ama aslında hani hikayeden ziyade görsel vahşete dayalı korku hikayeleri anlatıyor kitap. altı yedi tane hikaye var işte, tamamını okumadım ama hani dediğim gibi vasat korku hikayeleri ama dediğim gibi görsel olaraktan vahşiler, böyle bir şey varsanız okuyabilirsiniz. Kyoto'nun Arka Yüzü. Ee, Yeni Normal Cilt bir. Bu da hakikaten çok güncel bir hikaye. Bir pandemi oluyor dünyada. İnsanlar hani bizim olduğumuzdan çok daha e, tutarlı bir şekilde maske takıyorlar. Hani evde yemek yerken bile takıyor bazıları. İşte okulda sürekli takıyorlar. Kimse kimsenin suratını görmüyor ve hani e, artık hafiften şeye dönmüş. İşte liseli genç erkekler işte kızların poposunu bir yerini görmektense işte ağzını görmeyi düşünüyorlar. İşte ağızlarını bilgisayara çizmeye çalışıyorlar. Aa, bence bu kadının ağzı böyledir abi falan filan gibi ve orada başlayan bir aşk hikayesi. Hiç fena değildi. E, oldukça fazla liseli, e, liseli ve ortaokulu bile olabilir, onu söylüyorum bilmiyorum ama çok fazla e, küçük kadın seksileştirmesi var. Okumak isteyen <laughs> varsa, bundan rahatsız olacak olan varsa okumasının onun dışında fena bir hikaye değil. Tatlışımsı bir aşk hikayesi. Ki bir yerden sonra hafiften daha böyle bilim kurguya biraz da aksiyona dönecek gibi görünüyor anladığım kadarıyla. Tadımlık Otobüs Hikayeleri de yine e, bolca aşk değil, e, aşk da ama yani aslen romantizm içeren yine bir beş altı hikayeden oluşan bir, bu sefer tek okumalık bir manga. E, kitap okurken çok fazla şey yaşatıyor. Ulan abi sen kızın öğrencisisin ya, yani sanki aşk yaşamasanız iyi olur mu dedirtiyor ama bunu göz ardı ederseniz yine tatlış, minik ve yani okuması kolay, keyifli bir dediğim gibi aşk değil romantik hikayeler silsilesi. Fena olmayan bir manga daha, Tadımlık Otobüs Öyküleri. Son olarak da bu ay çıkan neden beş kapaklı, neden beş birbirinden kötü kapaklı çıktığını bilemediğim DCeased'imiz çıktı. Daha önceden Y K Y F S Q olarak basmıştı bu seriyi. Batman kapağı var. Joker kapağı var. Ee, Harley Quinn kapağı var. Wonder Woman kapağı var ve son olaraktan bir maymuna benzeyen Superman kapağı var. Her biri birbirinden kötü Francesco Mattina varyantı aslında o sayıların ama ve lakin her neyse. Ee, D C dediğim gibi F S Q olarak çıkmıştı zaten ama bir şey hikayesi anlatıyor. Bir şekilde e, bu işte Darkseid'ın veya işte Anti-Monitor'ın falan filan kapıştığı daha önce e, D C evreninin büyük kötülerinin kullandığı bir silah olarak görülen işte o anti yaşam konseptinin e, telefonlarla, bilgisayarlarla yani hakikaten viral bir şekilde sosyal medya üzerinden yayılabilecek bir virüse dönüşse ve insanları biraz zombiye döndürse ne olur gibi bir hikaye anlatan e, ve hikayenin sonunda kesinlikle bitmeyen, biz bunu sündürelim, suyunu çıkaralım, üç kitap daha yaparız biz daha bundan hocam dedikleri, e, aslında çizimleri de anlattığı hikayesi de fena olmayan bir çizgi roman. Dediğim gibi bu kitabın sonunda bitmemiş olması, bir hani başlayıp biten bir kitap olmaması beni çok yaralamıştı. O yüzden çok tarafsız konuşamıyorum bu kitapla ilgili ama Dediğim gibi fena olmayan bir zombi hikayesi D C evreninde geçen ve hani ben şeyleri görmeyi seviyorum. İşte Damian büyümüş ve Batman olmuş. İşte John büyümüş ve Superman olmuş falan filan gibi hani o, o süper kahramanların artık özellikle D C evrenindeki süper kahramanların artık hani bir altı nesle bir şeyler devretmesi benim hoşuma gidiyor. Yani çizen Trevor Hairsine zaten benim çok hoşuma giden bir çizer. Tom Taylor'ı yazar olarak çok sevmesem de iletişimi, diyaloğu çok çok iyi yazan bir yazar olduğu için hakikaten bu kitap düşünmeden okursanız çok keyifli bir çizgi roman. Ee, o kadar. Güzel bir çizgi roman. Yani bitmemiş olması beni çok yordu ama tarafsız olarak bakarsam güzel bir D C eventi diyebilirim. Zombili mombili. Ve bu ay çıkan tüm kitapları saymış olurum size böylelikle. Bir dahaki ay görüşmek üzere.